Ben çok uygulamıyorum. Ben genelde e, balkonları da şey çözüyorum. E, ne derler? Kirişli çözüyorum. Etrafına çerçeve yapıyorum. Ondan sonra içini boş yapıyorum. Öyle kullanıyorum. Kat yükseklikleri üç yirmi yapıyorum. Benim söylediğim şeyler üç yirmi yüksekliğine göre. Dediğim gibi e, yani yeni inşaat yapacak kardeşlerime benim tavsiyem demir ve beton pahalı olduğu için mühendisleri iyi sıkıştırın. Yani böyle e, çünkü şöyle üst, üst limit yok bunda. Yani sen bu kolonu efendim abi
Sen ne yapmışsın bu merdivene? Hiçbir şey yazmamışsın.
Rato Süleyman Bey hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Kardeşim Cumhurbaşkanı işe başladı. Saat on iki ya. Ya ben böyle bir şey görmedim be abi. Abi Cumhurbaşkanı işe başladı.